Yani benim için çok önemli bir mihenk taşıydı. Kendi değişimlerime karşı kör müyüm? Bunu analiz ettim. Ben kendi değişimlerime kör değilim. Bir yere varmak için o kadar çok endişelisin ki oraya çoktan vardığını fark edemiyorsun.
Alptekin Bey, eğer bir gün için herhangi biri olabilseydiniz kim olurdunuz ve neden?
Şimdi insanlar birisi olmayla ilgili düşüncelerimiz, ya ben şu olsaydım ya da bu olmak isterdim düşüncemiz aslında o kişiye hayranlığımızla ilişkili. Bir de onu çok iyi tanıyor olmamızla ilişkili. Çünkü insanlar birisini önce tanıyorlar, sonra ona karşı hayranlık besliyorlar ve sonra o kişi olmak istiyorlar. Benim de en iyi tanıdığım kişi benim. O yüzden ben yine ben olmak isterdim. Bu arada en hayran olduğum kişi de benim. Hayran olduğum kişiler var ama en hayran olduğum kişi benim. Çünkü neden kendime hayranım? Bu konuyla ilgili bir kitaptan alıntı yapalım. Bir kitapta bir cümle okumuştum. Benim böyle yaşam felsefem diyebilirim bu. Yani bunlardan bir tanesi. Gerçekten çok önemli olduğuna inanıyorum. Kendi değişimlerime karşı kördüm. Bir yere varmak için o kadar çok endişeliydim ki oraya çoktan vardığımı fark edememiştim bile. Kitabın ismi Kuantum Düşünce Teknikleri. Bu kitapta bu cümle yani benim için çok önemli bir mihenk taşıydı. Kendi değişimlerime karşı kör müyüm? Bunu analiz ettim. Ben kendi değişimlerime kör değilim. Onlara karşı aşırı uyanığım. Kendi değişimlerimi sürekli izliyorum, gözlemliyorum. O yüzden insanların da yani genel olarak herkesin kendi değişimlerini gözlemlemesi, varmak istedikleri yere varmışlar mı onu bir analiz etmesi gerekir. Türkiye'nin çok önemli bir telekomünikasyon şirketinde çalışıyordum. Avrupa'nın en değerli markasıydı hatırladığım kadarıyla. İşte Amerika'da falan ödüller alıyorlar. Marka ismi veremiyoruz videoda, o yüzden söyleyemiyorum maalesef ki. Burada çalışırken bir arkadaşım çok şikayetçi bir ortam yarattı. Ben de ona dedim ki ya sen lisedeyken sana bu şirkette böyle bir pozisyonda çalışacağını söyleselerdi bayılırdın muhtemelen. Bir durdu düşündü birkaç saniye, dedi ki ya doğru söylüyorsun gerçekten dedi ya. Böyle bir döndüm baktım, liseye gidiyorum, bu markada çalışıyorum, böyle bir pozisyonum var, masam var, yani bir statüm var, ayrıcalıklarım var ve buna sahip olmayan insanların tepkilerini falan düşündüm. Çok çok haklısın dedi yani. İşte bu ne aslında? Bir yere varmak için o kadar çok endişelisin ki oraya çoktan vardığını fark edemiyorsun. Ben nerede olduğumu, buraya nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi sürekli analiz edebiliyorum. O yüzden de kendi gelişimlerime karşı sürekli uyanık bir moddayım. Kendi gelişimlerimi analiz ediyorum. Bunları sürekli takip ediyorum. Ben buraya nereden geldim diyorum. Bu statüye nasıl geldim diyorum. Mesela arkadaşlarıma diyorum ki arkadaşlar ben 13 yıl önce bir telekomünikasyon şirketinde iyi günler ben Alptekin nasıl yardımcı olabilirim diyordum. Gerçekten bir başarı hikayesi diyorlar. Evet, tanım olarak oluşturursanız öyle görünebilir. İşte bugün 100 çalışanı olan bir şirketimiz var. Hepsi işte belli seviyede beyaz yakalı çalışanlarımız var. Benim yaşım birçok çalışanımızdan daha genç. Ama konu bu değil.
Ben kendi değişimlerimi ve kendi gelişimlerimi çok iyi analiz ettiğime inanıyorum. O yüzden de hayranlık duyduğum birçok kişi var ama ben onlardan daha önceki videolarımızda da paylaştığım gibi faydalı olabileceğine inandığım parçaları alıyorum kendi hayatıma ve o parçaları kendi hayatımda nasıl uygulayabilirim diyorum. Yine daha önce işte bu konuyla ilgili olmayan bir videomuz vardı. Orada bahsetmiş olduğum mesela benim Hazreti Adem'in cennetten çıkartılmasıyla ilgili konuda aldığım metafor ya da kendime ait aldığım bakış açısı ya da inanç çok farklı. Ben oradan faydayı almaya çalışıyorum. Burada benim için faydalı olan ne var? Bu da gelişim ve değişimde en büyük yol arkadaşı. Yani onun dışında hayranlık, tabii ki birilerine hayranlık duyabiliriz. Hayranlık duyduğumuz kişileri destekleyebiliriz, övebiliriz. Bununla ilgili hiçbir sorun yok. Ama burada seviyeli, ölçülü, objektif ve ortada bir yerde, mesafeli bir yerde olmamız gerekiyor. Daha önce de bahsettim, sonra mahcup oluruz, üzülürüz. Ben üzülmek istemiyorum. Yani doğru bildiğim birçok şeyin yanlış çıkması beni üzer. O yüzden ben Tanrı var mı yok mu sorusunu da böyle araştırıyorum. Yine daha önceki videolarımızda da bahsettik zaten. Yani her şeyi kendim bakarak bulmaya çalışıyorum. Çünkü ihtiyacım olanı bulabilecek kapasitede olduğuma inanıyorum.